Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. yüz kırk bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Öncelikle tabii ki mağlubiyetten dolayı son derece üzgünüz. Beklemediğimiz ve arzu etmediğimiz bir sonuç ortaya çıktı. Karşılaşmaya iyi başlayan taraf aslında bizdik. Oyunun kontrolü bizdeydi. İlk on dakikada iki tane de pozisyon ürettik. Ancak maçın geneline baktığımız zaman yirminci dakikadan itibaren çok ciddi anlamda bireysel hatalar yapmaya başladık. Ve akabinde de zaten ilk golü kalemizde bu şekilde gördük. Ve ilk yarının sonuna doğru da bu devam etti. İkinci yarıya hem oyuncu hem sistem değiştirerek aslında başladık. Önde baskılı başlamak, pozisyonlar üretmek ve gol bulmak istiyorduk ki gol bulduktan sonra <clears throat> oyunun tamamen renginin değişeceğini düşünüyorduk. Ancak tekrar yine bir bireysel hatadan yediğimiz ikinci golle beraber direncimiz tamamen düştü. Sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. üç haftadır Covid'le uğraşıyoruz ve çok ciddi anlamda, sayısal anlamda birçok oyuncumuzda problem yaşadık. Saha içinde biz bunu bahane etmedik ama bugün özellikle fiziksel anlamda, bu geçen hafta da görüldü, bu hafta da göründü. Fiziksel anlamda bir yetersizliğimiz var. Bunu çok acil bir şekilde kapatmamız gerekecek ilerleyen süreçte. <clears throat> Bugün çok ciddi bir avantaj kaybettik. Bu bir gerçek. Üst gruba yapışma anlamında. Ancak önümüzde iki tane çok önemli karşılaşma oynayacağız. Hafta içi, Perşembe ve Pazar günleri kendi sahamızda ve evimizde. Menemen ve Akhisar karşılaşmaları. Bu iki karşılaşmayı kazanıp tekrar üst gruba yaklaşmak e, ve bu yarışın içinde olmak istiyoruz ki bu oyuncu grubu zaten bunu hak ediyor. Evet, sıkıntılı bir süreçten geçiyor olabiliriz. Ancak şu an hepimizin birbirine, birbirine sarılması ve sahip çıkması gereken çok önemli bir süreç bana göre bu. Oyuncularıma da ben onu söyledim. Evet, ağır bir yenilgi, beklemediğimiz bir yenilgi. Ancak buradan bırakacak durumumuz yok. Biz Gülbahçesi'nde birbirimizi bulmadık ki zor günde terk edelim. Onlarla beraberiz. Ben onlara çok inanıyorum. İnşallah Perşembe akşamıyla beraber hep beraber olduğumuz zaman fiziksel anlamda da belirli seviyeye gelebilirsek o güne kadar inşallah Perşembe günüyle beraber inşallah tekrar bir yükselişe geçeceğimizi ümit ediyorum.
Sorusu olan var mı? Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Güzel bir galibiyet. Futbolcu kardeşlerimi e, tebrik ediyorum. E, hava şartları kötü olmasına rağmen e, halı sahada çalıştık. İyi çalışmışız demek ki. E, bütün taktiklerimizi sahada uyguladılar. Kazanmak için her şeyi yaptılar. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. E, kırk beş kırk altı yıl sonra galiba e, en son kırk altı yıl önce Bursa'yı yenmişiz. Çok fazla maç oynamamışız ama e, tekrar kırk altı yıl sonra e, galip gelmek bize nasip oldu. E, Herkesi kutluyorum. Başkanımı, yöneticilerimi kutluyorum. E, tesiste çalışanlarımızı kutluyorum. Bize hizmet eden ablalarımızı, abilerimizi, kardeşlerimizi kutluyorum. Emek verdik, emek veriyoruz. Sadece biz vermiyoruz. Oyuncular vermiyor, çalışanlar da veriyor, başkan da veriyor, yönetim de veriyor. Herkese teşekkür ediyorum. E, taraftarımıza armağan ediyoruz. E, bizi belki maçta desteklemiyorlar ama e, evlerinde dualarla destekliyorlar. Televizyonun başında dualarla destekliyorlar. Onlara da çok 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 teşekkür ediyorum. E, yolumuz uzun. Biz engebeleri yavaş yavaş açmaya çalışıyoruz. Çalışacağız da. E, hiçbir zaman ayaklarımız havada gezmeyecek, ayaklarımız yere sağlam basacak. Şımarmadan aynı ciddiyetle, aynı disiplinle e, maçlarımızı oynayıp kazanmaya devam edeceğiz. Puanları toplamaya devam edeceğiz. İyi akşamlar. Selfie. Gel. Tamam. Hadi iyi akşamlar.
Hocam burada.
Hı?
Siz yerin biz her hafta yapacağız.
İnşallah, inşallah. Allah razı olsun.